Ortasını mı bastırayım? Ağrıydı.
Maşallah. Van Gölü canavarı.
De yapıyor. Bunu nereden buldu bunu?
Çok ağır bu balık be ya.
Allah.
Çevirecek.
Boyun kadar o be Sergey.
Maşallah maşallah. Çok ağır. Nereden kurtaracak? Çok ağır olur.
Be Sergey nereden buldun bunu?
Ruslar dükkanından aldım.
Çok büyük bir şey o be. Ve ay gibi o maşallah.
Maşallah maşallah.
Eyvah.
Bir bıyığı zor aganın bıyığı kadar.
Taşar anne.
Acaba neye benziyor?
Ağzı da senin ağzına benziyor Sergey.
Karakuda. Karakuda mı bu şimdi?
Ha, bu da Sergey.
Ama ne?
Abi ne bu, çok çirkin bir şey bu.
Büyük şarap.
Yok gitsin diye.
Hadi. Nerede temizliğin Güllü?
<laughs> Tamam.
Oradan mı oradan mı?
Ağır tutamıyor onu.